Was ve were sırrını açığa çıkarıyoruz. Düşündüğünden çok daha kolay. Bugünden sonra bu ikisi hakkında bir daha asla strese girmeyeceğim. Hazır mısın? Gelin bunu bir kez ve herkes için öğrenelim. İşte püf noktası, was'ı bunlarla kullanın. I, he, she ve it. Örneğin, I was tired. Ben yorgundum. He was at the park. O parktaydı. Kolay, değil mi? Şimdi were, you, we ve they ile kullanın. Mesela, you were awesome. Sen harikaydın. We were in class. Biz sınıftaydık. They were happy. Onlar mutluydu. Hızlı bir test yapalım. Boşluğu doldurun. I happy yesterday. Buldun mu? Cevap. I was happy. Ben dün mutluydum. Bir tane daha. They at school. Evet, were. They were at school. Onlar okuldaydı. Was ve were. Şimdi süper net. Hala kafan karışık mı? Sorunu yorumlara bırak. Ve daha fazla hızlı İngilizce ipucu için beğenmeyi ve abone olmayı unutma.